Merhabalar değerli izleyicilerimiz. Kanalımıza hoş geldiniz, balkonumuza. Nasılsınız canlar? İnşallah iyisinizdir.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Bak.
Allah razı olsun.
Siz, sizlerden de razı olsun.
Komşu köyden geldik.
Bu da ikinci videomuz Güler, <laughs> Güler teyzemle.
Geldik, çayını içiyorum. Ee,
İkinci video mu bu?
<laughs> Evet.
ee,
Aa, çok güzel.
Çay, çay videomuz bu da.
Aa, güzel.
Balkon keyfimiz.
Evet.
çok sağ olun. Allah razı olsun. Tanıştık.
Sizden de olsun.
Geldik.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Ben de memnun oldum yavrum.
Vallahi çok memnun oldum.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Biz de
Sizi de
Sizlerden de.
mem Biz de sizi bekliyoruz bizim balkonumuza.
bekliyorum ben.
İnşallah.
Siz de gelin. Biz de de çay içelim.
İnşallah.
Davut Altan'ı da getirin. Orada salıncak var.
Davut Altan gidici. Evet gün gidiyordu o şeyde ayakkabısını ne getirdi annesinin de.
Dedesine mi gidiyordu?
Hmm.
Dedesi oraya gelmişler. Arzu'yu bırakmaya bizim bacıdan geldiler buraya. Bunun yüzünden gidemediler de burada bir kahve içtiler. Annesinin terliğini çıkar diyor. Şu spor ayakkabıyı getiriyor.
Bak.
Hmm, gidecek.
Şola düştü gidiyor.
Paraydın bunu.
Davut Altan, anneni elinden tut, bize de gel, oldu mu kuzum?
Gideceklerdi. Kaynanası dedi de. Sınava girecek. Kaynanası da işe gideceğimiş.
Tamam mı?
Çocuğa kim bakacak orada?
He.
Ne işine?
Doğru, doğru.
Hmm.
O Numan'ın işine gideceğimiş. Üç gün mü?
Hmm.
Pancar otu mu yolacakmış? Ne? Kadın gidince kim bakacak buna orada?
Doğru.
Ay Serpil Hanım vallahi çok zor ya. sekiz on kadın bir diziliyorlar koca tarlaya.
Asıl mı annem?
Allah bu e, çiftçilikle uğraşana sabır versin.
Bırak benim o. Benim Davut Altan. Bırak.
Amin amin. Gerçek, gerçekten
Bırak Davut Altan.
Gerçekten çok zor.
ben de çok git, hani çok gitmedim de
Bırakır mısın Davut Altan?
Hadi Davut Altan.
patatesine gittim de zor oluyor.
Zor zor.
Bırak bakayım. Şu tabağa koy,
Güneşin
Annemden
tabağa koy.
altında.
soracağım onu, bizden değil.
Al sana şu tabağı vereyim, ona koy.
Ne yapıyorum?
Çayı dökeceğim kuzum.
Gel oğlum, gel.
Çalışma da iyi bir işte. İşte.
Tabii çalışın.
Annemden soracağım onu he.
He.
İyi işte ama işte zor.
Sağlam olacak.
Anne ne işleyen demir pas tutmaz diye bir şey var ya aynen.
Tabii.
Biz de pas tuttuk işte.
Ama vallahi ne kadar pas tutmaz olsa pa- pasta tutuluyor. Yaşlanıyorsun. Bu çay kime?
Arzu'nun.
Ağzını ağzını oraya koy.
Ben işi çok severim. Çok da giderim.
Arzu bu üstünü batırdı menüyle. Şimdi de çayla batıracak.
Ama bir hiç gidemedim.
Bak bak. Bak baba çağırıyorum seni şurada.
Doğru.
Bak bay bay da.
Hiç tarlada da ne yorulurum ne bosanırım.
Hadi bir bay bay yap oğlum.
Yorulun da.
Güler teyzem dursun. Biz onları ayarlarız. Dursun.
Çocuk çekiyor ya, ondan korktu.
Ha.
Davut Altan'ın kafasına düşecek.
Davut Altan'ı biz kaç kişi bekliyor da yine yok. Bir düştü evvelsi gün de şurası yaraydı bak.
O çocuk.
Gördün mü?
Çaydan Hatice ablayı saklıyor herhalde.
Çek kız zaten.
Senin şu yanında dursa bir şey der mi Arzu?
Yok.
Ah orada dursun.
Çek çaydan da önümden.
Oraya mı denk gelmiş?
Olsun sen takipçiler benim.
Şu uca koyuver.
Zaten aynı iki takipçilerimiz. Senin çayını da kaptım diye. Emine bak.
Nasıl Nasıl
Yo yo güzel.
Nasıl rüzgar esiyor.
Bana üstüne koyuver şeyi.
Dur dur çekil Davut Altan.
Getir.
Sonra başladım ben açtım.
Sağ ol canım, teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Sen, seni unutmuşsun çay vermeyi. Ben daha dağıtmadım ya, görmüyorum da.
Gelin olaydı, gelin çay vermedi derdik.
Aa, kız vermedi diye.
He, kız vermedi.
Anne çayı duvara mı koysan? Kap kapatıyor.
Duvarda da asılırsa kapatıyor.
Yanar çocuk.
Şu arkaya koy.
Burada yine kovalan senin yanına gelirse ben de kalkarım. Bak geliyor hemen hazır.
Cız.
Allah'tan. Seni satacağım hurdacıya bak. Hurdacı gelir şimdi. Bak ısırıyor bir de. Bu, bugün ısırma belledi.
Isırır abi.
O çok kötü.
Şşt.
Onu unutturun.
Hayır. Bugün yapıyor kız. Kafa kırıldı ama. Tıraşa götürdüler akşam. Berberine yıkmış bağıracağım diye uğunmuş. Uğunma diller. Öyle morarmış kalmış orada. Ama dur. Berberden girdiydik. Bu mu tıraş olacak demiş. Aman bu durmaz demiş şey Gökhan. Rüzgar nasıl götürüyor? Dur oğlum gel yedireyim sana gel. Şöyle iki kişi tutmuşlar, bir şöyle diyor, bir şöyle kafayı ne bozdu diyor. Baksana iyi olmamış tıraş.
İyi gitmemişler ki.
Allah Allah.
Olmamış. İki kere oldu diyor.
Durmadıysa ne yapsın berberden?
Al.
Kestirir o zaman da, o da korkar.
Ama su yok bunda, sıcak. Sıcak.
İçmesin bir daha, içsin bir. Heh.
Sıcak da fark etmez o.
Hep çilek, dağ, taş, bak hele patates, çilek, pakla.
Çilek, hep fasulye bu sene.
Çok farklı pakla yiyorlar sizin öyle
Hey be.
Çilek çok iyi. Alanyurt'ta da çilek çok.
Çilek.
Kaynının oğlu bilmiyor da
Kaynımın oğlu da ekti.
Çilek.
Çilek ekti.
çok güzel olmuş.
Ben geçen sene reçellik çileğimi oradan getirdim. Bizimkinin arkadaşı var Mustafa'nın da şey. Çetin Yörük mü?
He he, bizimkilerin halalarının oğlu olur.
Şurada girişte evi var ya.
Dayılarının oğlu. He he he.
Karısı bizim koydu.
Oradan o çocuk getirdi bize.
Evet.
Onun karısı da demirci de.
Evet evet. Ama çok iyi bir gelin ya.
Oradan kasayla geldi.
Çalışkan bir gelin.
Ay rüzgar iyi çıktı ama.
Şuraya bir tabak koysanız hocam.
Şunu şekerliği koysan Güler teyze ağır ya.
Şey şekerli.
Onu nasıl rüzgar geldi de vurdu.
Olsun olsun.
İyi esiyor ama masayı da dağıttı. <laughs>
Dağıtsın, ne yapalım?
İçti mi şu sıcak çaydan?
İşte.
Bakayım.
Döke saça içiyor.
Oğlum nasıl içtin sen?
Öyle büyüyecek çocuklar işte annesi.
O şeyin kayanın orada bir ambar var.
Evet.
Oraya biz İsa'lar bir de on bir gün gittik. Bir de ötekilerin adı neydi? Onların var.
Süleyman.
Süleyman'dan hariç bir diye var o.
O, şey, o zaman o Bozkoylu onlar.
Onların da ambarı çok büyük. Orada iki gün gittik de sonra başka köyden getirdiler.
Şu o koyun çıkışında bir ambar var.
Şey, ambarda mı şişmeye mi?
Orası mı? He.
Hmm, on bir gün gittim bir de şeyinkine.
Bitir, bitirdin mi? Dolduruyor.
İsa'lara.
Süleyman'ın da şuraya gittim.
Ne? Dur da sana da dolduracağım, tamam. Çaydanlığı gösteriyor Arzu.
Bir de sizin köylü çalışıyor Süleyman'da patates ekiyorlar.
Yemek üstüne dökülmüş, buna dökülmüş.
Bitmeyen patatesleri ekiyorlar elleriyle.
İnce.
Hı hı. Şimdi ekiyorlar gene sizin köylüler.
Çok şükür.
Geçen gittim de.
Ee,
Ne yedin oğlum? Ne yedin?
Benim adamda da bir şu yollarda gör, kağıt, poşet, şunları görsen elinden sincik çıkar toplar.
Ondan vereyim mi? Al.
O hastalık var.
ee,
Hı? Ye.
O rahatsızlıktan sonra öyle oluyor.
Çay dolduralım. Çay.
Onlar orada gördü mü rahatsız oluyor.
Video çekiyor abla.
doğru.
Çeksin bir şey yok. Ben çay doldurayım. Sen git. Sen git de oradan. Poşette soğumasın diye giydiriyor.
Sokağa hiçbir şey atmayacağım.
Anne benimki de demli olmuş. Şey atsana. Su.
Ne yapacaksın? Yaşlandıkça insan değişik değişik huya bürünüyor değil mi?
Ben attım.
Ee,
Hatice'm.
Oradaki bardak kimin?
Benim. Şimdi o durutmaz diye doldurmadım.
Karşı komşu. Onlar duvar çekecek.
Gel. Gel sana dolduracağım. Gel.
Taş duvar da pahalı olur bile.
daha bizim çocuk da çekemedi duvarını. İşte onunki de şey edileceğimiş.
Gel yanıma.
Onun için çekemedi.
Onun yolu mu ne geçecekmiş ya ondan.
E, onun için o da duruyor.
Bizim burada öyle işte. Onun için duruyor.
Ya size zaten yol verilmiş ya, bura yol, oraya yol.
Veril, verildi de yukarıda da varmış yol.
Allah.
Ha, aşağı inecek.
Şöyle. Şöyle yan tarafta da varmış. Ta burada içeri çekilme şeysi olacak.
Yeri belli değil mi?
Nasıl?
Projede yeri belli değil mi?
Belli de işte yukarıda yol varmış.
O yolu yeri belli de olsa alırlar.
Ee, şimdi duvar çeksen o yolu alınca ne
Bahçeden yer alır yol. Yol
Ama
olacak?
projesi varsa abla.
doğru, bizi buraya arkadaşlara geliyorduk. Onların bahçeyi yıktırmışlar.
Yıkarlar duvarı ne hiç tanımıyorlar da.
Yık, yıktırmışlar duvarı.
Hı hı.
Yeniden duvar çekecek deyip dururlardı.
Oraya mı yatıyorsun şaşırdın da? İyice şaşırdım.
Öyle bir şey olursa hiç çektirme o zaman ondan sonra.
E, bizimkiler de işte çürüne diye korkuyorlar.
Onun için duruyor işte. Ben diyorum bana kayıt yeri yaptır, salonumda yaşayayım. O diyor dur, dura dura on sene oldu duruyor.
<laughs> Yok dayı şöyle bir kayıt evi oraya şart sana.
Ben bıktım. İşte oraya üç göz yapılacak. Odunlu, odunum ne hep dışarıda.
Hmm.
Tandır evi olur, bir odunluğun olur, bir de
Çatı kapı. İşte
Bir de tavukluğun olsun.
kayıt evin olur.
bir de garaj yaptıracağım diyor daha kendi. Dur bakalım.
Garaj da şart ya.
Odunlu çatıya çeksem ben nasıl indireyim, nasıl çekeyim çatı katı Ben
Ama çatıya çıkılmıyor yavrum.
Yok canım odunluk çatıda işi ne kız?
gidemem aman
Çatı, çatıya içeriden bir merdiven olsa ha, olurdu.
Niye? Bizim evin planı değişildi hep benden oldu. Merdivenle içeriden çıkacağım.
Ay ben de içeriden çıkamadım.
Pişman. Dedi ki
Orası bir ev gibi kullanılıyor.
adam dedi ki kapısını şişitmesen dedi Yine dışarıdan gir dedi.
Hı.
Hani duvar olarak olsun içeriden girilsin şeyine dedi de yok istemem dedim, ne yapacaksın karışma.
Hı.
Kiler yapalım dediler, yok istemem.
Ay kiler var bende de küçük.
Üç tane şey çevirmişler salonla mutfağın yerine, aynı şu taraf gibi küçük küçük oda. Üç tane yapmışlar.
Hı.
Ben dedim ki geldim daha yine dolanıyorlar. Şunun birini kaldırın, benim mutfağım büyük olsun. Öbür tarafta mutfak şu kadardı küçük ya. İlle mutfağına salon büyük olsun.
Ama mutfağında büyük olduğu iyi.
Şimdi de pişman oluyor insan.
He.
Mutfak büyük. Ne yapayım?
Ev sen killeri dışarıya taşıyor.
İşte onu yaptıracak kayıt kapı diyorlar işte burada. Onu yapılacak.
Ha merdivenle çatıya çıkış koysaydı sonunda üstüne kat çıkarsan o çok iyi oluyor.
Dışarıdan verilir olsun.
Dışarıdan girer çıkar. Ne olur herkesin var dışarıda merdiveni.
He. He. Özlem'inki de dışarıda.
Gelin olsa bile hani yaptırsa düşünüyorsa yine de dışarıdan iner çıkar. Okur giderse zaten olmaz.
Okur giderse gelin, gelin de okur.
Gelmezler.
Kim bilir nerelerde şeyi verecek, görev yapacak.
Ben de diyorum ille yaptıralım diyorum üstüne. O da diyor ki ya benim bir çocuk var diyor. O da okur giderse ben ne yapacağım yukarıya diyor.
Yok yok şimdilik yaptırma. Hiç gereksiz.
Buna sen
Kendim çıkarım diyorum yukarıya. Dedim nasıl inip çıkacak ki diyor. Yukarıya kendim çıkacağım.
Asansör kurdur bir de.
vallahi zor yukarıda zor.
Hı hı.
Asansör olur.
Asansör kurdur bir de diyor.
<laughs> İki kat asansör kurdu diyor. Dün hastanede annemle indik indik çıktık. <laughs> Asansörü de iyi yapmışlar hele ki çıkamıyor ya. Basıyor iniyor çıkıyor.
Çıkamam ben, nasıl çıkayım buna bak yerimde.
Vallahi benim İzmir'de yazlığım vardı. Teras katlıydı. İn çık, in çık ablamdan sor. Eşim satayım dedi. Hiç düşünmedim sat dedi. Çünkü inip çıkmak beni mahvetti iyice ine çıka ine çıka.
A- asansör iyi oluyor.
Çok
Basıyor eksi kata iniyor, basıyor canın istediği yere gidiyor.
Bası yok, geri geldiğimiz yere geliyor.
Dir ki zaman yine aynı geldiğimiz yere gelmiştik.
he,
Şaşırdık inmiştik asansör durunca.
Ha, bizimki aradı.
açıyor. Marketteyiz de. Oysa git dışarıda konuş.
Ne diyeceğim yok Süreyya'ymış aman iyi oldu.
Ama bütten geliyor. Hana bütten.
Yok onu da özlü orada.
Herhalde. Düşersin oğlum süpürgeyle. Arzu gel süpürgeyle yuvarlanır.
Gel seninle Alanya'da gidelim gel oğlum gel.
Getir o süpürgemizi.
Komşu köye gidelim.
Düşen onu yine oğlum bir. Ondan düşen getir. Şurayı süpürelim de bir gitsin gel.
Aa, bütüsünü koyayım da gitmez kusura bakma.
Hmm.
<laughs> Büyük anneannesi var ona gider gider.
Evvel Alavutlular buradan götürdü patatesini. Her şeyin dibine kadar patates
Gel düşersin gel.
Her fasulye hep gelince kuyu yiyorduk bacı.
fasulye. He he.
Kuyu vuruldu, milletin gözü açıldı, her tarladan su çıkıyor.
Şimdi herkes kapısının önüne ekiyor, boşluğa tarlayı çekmiyor olmaz.
Yani hep kapının önünde sular.
Benim bir annemin
Benim oraya bir kuyu vurursa can biter orada. Ama ben de ekecek güç yok kalmadı kalan. Hep yarısı boş, boş duruyor.
o yanı da iyi.
Azıcık ektin herhalde şey.
Az bir domates bir salat.
Ana dalından koparacak kadar bir şeyler vardı.
Ha ha. Ha, az bir şey var.
Birer sıra ekmiş.
Orada işte bir hastalık gelmiş de ilaç attım.
Ya ekiyorsun, uğraşıyorsun.
Benim annemin bir arkadaşı vardı orada da Alavut'tan Arzu'nun neydi?
Kuloğlu abiyle deli mine dillerdi.
Hmm, ha, deli Emine.
Abam da imineydi ki deli mineydi.
<laughs> İkisi de mi deliymiş?
Gelirdi bize, süpürge getirirdi, kuz geldi miydi ya?
Ha.
Abam da birer kalbur patatesini demişirdi komşularından. O süpürgeyi bağlar gelirdi. İnce alaklıların diyorum bu kapısının önünde patates diplerine yapmış,
Öyle öyle dibine kadar.
Oo, ne patates topladılar ablamın arka bahçesinden.
Çilek, patates, fasulye.
He.
Satıyormuş adam, toplamış da.
Hı, toplayıp satıyorlar.
Öyle çok topluyorlar, çok.
Yaban köyünde, bizim köyde de çok giderler toplanıyor.
Fasulye de geliyorlar.
Hı.
Çok fasulye toplayan var.
Geçen sene şey Süleyman'ın bahçede ne bizim köylü biri bir işçiydi. Altı şimdi fasulye topladı.
Toplar.
Oraya da pek döküvermişler. Öğlen kadar çilekte çalıştılar. Öğlenden sonra fasulye topladılar.
Fasulyeye girdiler.
Ya öğlenden sonra da fasulyeydi.
He.
Sülmen'in de çoğu fasulyesi diller.
Serpil'im şuna bir su döker misin canım?
Hı hı.
Çok
Demli mi olmuş?
Hep
demli olmuş. Aha.
Kimseyi de koymadı.
çoğu onun.
İlk giren de onlar oldu.
He. Çoğu onun fasulyesi. Sülmen'in.
Gel, getir.
Bir de patates var bilmiyorum.
O ne kız? <laughs>
Patatesi az, fasulye var yine.
Buradan geçti sessizce de oraya kızdım mısın ben de.
Şunu çekti ya çabalarken. <laughs>
Nereden geliyor o?
Şuradan geçti, seslenmedi, şu yandan seslendi.
O yan döndü geldi.
Geçen de öyle kapçı geldi şu köprünün oraya gitti. Güle güle öldük biz burada oturuyor. Şura. Geri döndü geldi şurada ses çıkardı.
Kızla gittiydi.
He hızından geçti ya o. Buradan bakarak geçti. Ben de tarlaya falan gidiyor zannettim.
O kimin?
Hadi kuzuk size şuradayken diyeydim.
Annenin mi?
İyi de saydın de. <laughs>
Çayından mı dersiniz?
Senin spor ayakkabı yine inmiş Arzu.
Ge- Gelir giderdi o kadın bize, o da öldü gerçi, abam da öldü de.
He. Allah rahmet eylesin.
Yani
Yattıkları yer nur olsun.
Amin inşallah.
bir de ıshak vardı, he.
İnsanın deli e, şeyine, iyisine deli derlermiş. Atın delisine de doruk derlermiş.
He.
Boş ver.
İri yarı bir kadını da, adını biliyorum ben İmine, he.
Hı, babaydı babaydı. Sebahat'ın annesi.
Ben biliyorum. Oğluna ben ismini
He.
Bir de ıshak vardı.
Küçük oğluna. O küçük oğlunda rahat ederdin canım.
Aman ne kısmet. Allah yazmamış demek ki.
Zaten.
Yazsın. Anneanne. Ben babaanne olayım mı sana?
Balkonda da çay iyi gidiyor bak.
Babaanneyim bak ben babaanne.
E, güzel oldu açık havada ya.
He.
Çayını da bırakalım.
Akşam
Ay çok oldu ya kızım ya.
Ol, olsun olsun iç.
Ben çay sevmem. Ben bundan başka içmem mi? Ablam içer.
Çayı severim de.
İç iç.
Enişten şimdi kahvenin şeyin önündedir, caminin önündedir. Evde olsa arar da caminin önünde.
Orada çarşı falan yok oraya. Yok.
Yok yok, caminin önüne birikiyorlar, orada oturuyorlar.
Orada beş altı kişi oturuyor diyor. Bizim buranın çarşısına bir gitsen şey gibi.
Yine de el gittiğin orada bakarak ince çok iyi ya.
İyi canım, çok iyi, çok geniş,
Ee, ben çok
Şeker almıyorsun sen değil
çok.
gördüydüm çocukluğumdan hep.
mi?
Şimdi çok ev yaptırdılar ya.
Ee, evler iyi oldu.
Çok güzel evler yaptırdılar. Çok iyi oldu. Ankara'cı hep döndü.
Bir de zeytinlikler var ya, çok güzel yeşillik.
Zaten orada oradakiler hep Ankara'da herhalde.
Hı.
Evvelkiler kalmamış, hani iyi olmuş evlerine.
Ben çok gitmedim bir iki kere içinden geçtik diyor ama patatese gittiydik biliyor musun?
Bir de kaçtıydık biliyor musun oraya? Serkan kaçırdıydı.
He. O girişteki ev kimindi ya? O girişlerdeydi.
Daha iş, inşaatı da o ev. İki kat.
İki katlı.
Ha şey bizim e, kilerin
Şu tarafta. Kenarda şöyle.
Sol tarafta bir tek.
Sol tarafta.
sol taraftan e, dönüveriyorsun sol tarafa.
Ee,
İki katlı.
Ha, o ev yapanın.
İki katlı.
Şey neydi o adamın adı ya? Şey ne, Süleyman'ın evini de yapan adam.
girdim miydi hele orada şöyle dönüveriyorum.
Hı.
Aksaray'a gidiyorduk.
Hı.
Onda polis çıkıverdi. Bizim oradan bizim
Ehliyeti yoktu. O da çevirme varmış.
Ha.
oğlan dönüverdi.
Arabayı ilk aldığında.
Nasıl döndüğünü aldı beni buna vurdu. Bunu bana vurdu, kaçtı.
Hı.
Orada o da arkamıza
Arkamıza düştüler. Biz kaçıyor.
Ama gördüyse
düştü.
Hı.
kurtulamam.
Ee, ta oraya vardık.
Kurtulduk. Kaçtık.
Hey.
Kaçtık. Araya bir sütçü girmiş.
Süt kamyonu girdi. Bizi göremedi. Ondan sonra kaçtık biz.
Yitirdi bizi. Adam kaybetti.
Süt, süt arabası geçince önünden <laughs> gidirdi.
İyi kurtulmuşuz.
Kaçtık.
Oraya vardık, girdik, bize kahve içirdi değil.
Ee, Allah razı olsun.
Sonra Hidayet mi getirdi bizi? Serkan telefon.
Şey telefona dedi, onun ehliyeti vardı ya, öyle geldik. Ehliyeti yoktu o zaman.
Yine Özlem'e gidiyorduk. Orada bizi çevirdiler Aksaray yolunda.
Ama arabanın içinde var ya, alıp alıp birbirimizi birbirimizin üstüne vururduk.
Nasıl döndü bilemedim o anda.
Öyle hızlı.
Ay, çocuk korktu demek ki.
Tozu dumana kattık.
Ha, o yana döndüyseniz orada da zaten şey bir tarafı tarla bir tarafı ev.
Geldik de gide minibüsüne gittiydik biliyor musun geldikten sonra.
Ee, kadın Allah razı olsun bizi evine aldı, kahvene yaptı içtik.
Yo yo iyi insanlar ya, yaparlar.
He.
Halkı çok iyi ya kadınları.
He.
Arzu'dan düşey.
Erkekleri bilmem de kadınlarını seviyorum.
Düşey. Yine yiyor Arzu.
Ondan sonra geri geldik, geri gittik arabayla Aksaray'a.
Orada üç katlı ev var.
Nasıl iyi tıraşın olmuş oğlum, çok güzel olmuş.
İki katlı değil, üç katlı ev var.
Üç müydü? Daha yapılıyordu neyini, he.
He, yapılıyordu. Üç, üç katlı.
Berber ne yapsın seni, ben durudamıyorum.
O zaman ikiydi, daha devam ediyordu, inşaat halindeydi. Altında oturuyordu kadın.
Hmm. Üç katlı.
He.
Getir tepsiyle düşen. Şşt, hayır hayır. Getir getir getir. Getir oğlum. Yok mu? Yokmuş kız Arzu içinde.
Çok güzel ustalığı var. Güzel ev yapıyor.
Getir şuraya koy oğlum.
Ben adını getiremedim bir türlü.
Sizin evini yapanlar mı?
He he.
Neyse sevgili izleyenlerimiz, balkonda bugünlük videomuzun sonuna geldik. Biz çayımızı içmeye devam ediyoruz. Teyzelerimle.
Serpil'imin kanalını izlemeye devam edin o zaman.
Ha. Bizlere afiyet olsun.
Çok şeker, çok tatlı.
<laughs>
Ben geldim tanıdım
Sağ olsun.
Sağ olun.
Serpil'imi.
Allah razı olsun. Hepinizden.
Allah nasip ederse sizler de tanırsınız.
Sizden de razı olsun.
İnşallah, inşallah. Hepinizden, sizden de onlardan da Allah'ım razı olsun.
Tabii ki, tabii ki. Allah razı
Herkesten,
Hepinizden.
olsun.
herkesten.
Kendinize iyi bakın.
Kardeşliğimizin kanalını seyredin inşallah.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalın. Abone olmayı unutmayın. Ücretsizdir.
Evet, evet.
Görüşmek üzere. Selamlar, sevgiler bizden hepinize.